Merhaba arkadaşlar, ben Esme. Bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şans kutuları oynuyoruz ve o güzel. Çok güzel. Of, Ender Pearl. Bu haritadaki en güzel şey. Tamam. Ondan zaten bir şey beklemiyordum, bu kadar şanslı oldu. Oh. Oh. Hey, ah! Sağdan soldan yağdırıyor. Tamam. Sorun yok. Güzel. Güzel. Ondan kaçabildim. Önemli olan bu şu an. Çok da güzel kaçtım açıkçası. İyi. İyi. Oo. Bana atarsan böyle olur kardeş. Gördünüz mü ne oldu? Adasında şeyler çıktı. Zombiler. Güzel. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Orta bizde gözüküyor. Evet. Bugün kötü başlamadık diye düşünüyorum. Şöyle. İlk basamağı kıracağım sadece. Uğraşmayacağım fazla. Zaman kaybı. Burayı kapayacağım ama. Buradan beni görüyorlar. Ateş ediyorlar. Çok da güzel oldu şu an. Şimdi. Evet arkadaşlar. Onun dışında ne konuşabilirim? Güzel. Stresli bir anı bitirdik. Çok güzel şeyler geliyor. Of. Bu o güzel. Çok güzel bu ikisi. Tamam, birileri gelmiyor. Bir yorum gelmişti. Onun hakkında bir şey söyleyecektim. Unuttum galiba onu ya. Açıkçası şu an tam hatırlamıyorum ne olduğunu. O yüzden <laughs> düşünmem lazım. Güzel. Bir şey şanslı kılıç atsa çok güzel olacak ya. Aşırı güzel olacak. Hop, bu patlayan. Tamam.
Şanslı kılıç. Şanslı kılıç at. Şanslı kılıç. Şanslı kılıç at. Lütfen. Abi bir şey diyeceğim de bu kadar açtık ve hala şanslı kılıç atmadıysa bu işte bir iş var. Hodor. Yine ağaç yanacak. Yine ağaç yanacak. Yine of, çok patlayan şey çıktı. Güzel, tamam. Ana! Hiç kılıç falan atmadı. Ne yapacağız? Burası yine yanıyor. Şu an bayağı kaldık böyle yani, yapacak bir şey yok. Bilmiyorum ne olacak. 4 kişi var. Ağaç yanıyor yine. <laughs> Arkadaşlar bu haritada ağaç yanmasının hani %99 ihtimali var. Neden? Burada bir sürü şanslı kutu var. Hani çok şanslıysanız Hodor çıkmaz. Biraz böyle biraz şanslı değilseniz Hodor çıkıyor ve böyle oluyor yani, yapacak bir şey yok. O yüzden burada yaptığım şey gayet güzel oldu. Şimdi şöyle yapacağım. Şunlar gereksiz şey. Hey! Geri geri geri. Hayır hayır hayır, olamaz. Olamaz. Çok büyük bir hata yaptım. Aslında herifin dışarı çıkmasını bekleyecektim ya da üstten falan girecektim. Orada büyük bir hata yaptım. Taktik düşünmedim, o yüzden kaybettim. Her neyse arkadaşlar, ilk roundluk bu kadardı. Ağacın yarısı yandı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şanssızlık biraz da. Evet, ilk roundluk bu kadardı arkadaşlar. İkinci roundda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci roundda devam ediyoruz ve uf, burası benim herhalde en şanssız haritam falan. Abi yine başladık. Yine başladık. Bu haritada yani ben inanmıyorum. Hep bunlar çıkıyor. Hep. En şanssız haritam bu arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur uzun zamandır takip ediyorsanız. Ah güzel. Buradan da hep şanssız şeyler çıkıyor genelde. Abi. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Basalım kendimize. Bir işe yaramıyor, yer kaplamasın. Hop bir dakika, karpuzla kesmek daha iyiydi bunları. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi elimden geldiğince şu an nerede o odunlar? Heh, şurada. Ortaya gitmem için hemen şu odunları alıp şimdi bir de taş toplamam lazım. Kaç tane yeter emin değilim.
Bakacağız ya şimdi. Bakalım. Bu arada konuşacak bir konu düşünüyorum. Ya ben yorumlar hakkında konuşacaktım da şu an aklımda hiç yorum yok, biliyor musunuz? Normalde ben elimden geldiğince en azından o günkü videonun yorumlarını okurum. Yani ya zaten okudum hani onun son seferinde şans kutuları 42 idi galiba. Ya okudum da unuttum ya. Bazı yorumlar vardı. Cevap verecektim hatta ama. <laughs> Ama unutuyor insan, ne yapsın? Ne yaparsın? Hop, birinde ok var galiba. Tamam, biz yapıştıralım şu ortaya. Umarım birinde şey yoktur. Hadi bakalım. Risk alacağım. Yine çok büyük risk aldım orada arkadaşlar. Sırf kazanmak için, sırf sizin için risk aldım orada aşırı hem de. Şurada herif var. <laughs> Çok iyi. Hadi. Biliyorsunuz herkesten önce gitmek altın kural artık. Şimdi etrafta kimse yoksa şunları kıracağım. Çok büyük risk ediyorum şu an. Ama bunu kırmak geçen gün düşündüm. Gerçekten önemli aslında. Yani şimdi bir de mesela şurası var. Buralara da kapatmak gerekiyor normalden baktığınızda mantıken ama biri geleceği zaman arkadaşlar o okları alayım. Önemli olan benim için o şu an. Gerisi önemli değil açıkçası. Nereden ateş ettiler bunu? Rastgele ateş ettiler galiba. Tamam. Diamondlarımızı aldık. Etrafa hep bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu köşede durup etrafa bakıyorum. Oh, bir dakika. Hı, güzel. Pusula burada. En yakın herif 80 distance. Uf, çok iyi. Nasıl ya? Burada herif var. Hih. Zombiler çıktı. Herif yukarı mı çıktı?
Ya yapma. Abi herifin üstüne dalsaydın ama herifte ne vardı ki? Bir saniye arkadaşlar, şu herif. Ya ben yaktım herif o kadar. Bir saniye ya, olamaz, kendime yediremiyorum. <laughs> Herifte neler varmış hemen bir bakmak istiyorum. Kılıcı. Ben bir dakika. Diamond mıydı o kılıç? Emin değilim, görmedim. Çok hızlı vurdu. Nasıl vurdu anlamadım açıkçası. Bu arada benim yaptığım yerden gelmiş, gördünüz mü? Yani mantıklı. <laughs> Her neyse, bu videoluk olmadı arkadaşlar. Hemen bir hub'a gidelim. Her zaman hub'da bitiriyoruz videoları. Bu arada geçen videoda da söyledim. Yakında Agario gelecek. Fakat ben web sitelerini video çekmekte biraz sıkıntı yaşıyorum. Sorunlar çıkıyor. Geçen gün denedim mesela ama ses sorunu çıktı falan filan. Çok bahsetmek istemiyorum çıkan sorunlardan çünkü gereksiz. <laughs> Her neyse. Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.